Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle Clash Royale'de efsaneli sandık kolay yöntemini göstereceğim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Henüz olmadıysanız ve like atmayı unutmayın videoya. Şimdi Clash Royale'e girelim. Ve girdik. Şimdi arkadaşlar, efsaneli sandık kolay çıkma yöntemini gösteriyorum. Ayarlara girin. Dillere basın. Fransızca seçin. Ve ondan böyle bir haftalığına böyle devam edin. Ama sandık bölümümüz boş, boş olsun. İnşallah çıkar size de. Bana çıktı, size de çıkar inşallah. Kolay yöntemi bu. Dillere girin. Yeniden gösteriyorum. Dil, sonra Fransızca ya da İngilizce fark etmez. Siz istediğinizi seçin. Burada en popüler olan şu an İngilizce varmış. Sonra Fransızca. Alttakini bilmiyorum. Sonra İspanyolca, sonra İtalyanca, sonra Hollandanca, Hollanda işte arkadaşlar, söyleyemedim. Özür dilerim. Şimdi arkadaşlar böyle işte efsaneli kolay yöntemi yapın, bir haftalığına bakın, olmazsa artık ne yapalım. Ben de çıktı, inşallah size de çıkar. Arkadaşlar, klanıma gelmek isterseniz klanın adı KLM. Rozetimiz kuru kafalı. En üstte ben varım zaten, görürsünüz Berat yazarsa. 8 level. Böyle arkadaşlar. Mesela bana çok şanslıydım. Bir günde bana hem ateş ruhu çıktı, klon çıktı, bir de buz golemi çıktı pardon. Onlar çıktı. Ve domuz zivreye yeni girdim arkadaşlar. Burada kraliyet arenası çok zor ya çıkması. İnşallah bir dahaki levelde size bu şey çıkarım. Buraya çıkarım inşallah. Arena kaç orası? Arena 9'a inşallah çıkarım arkadaşlar. Hele efsaneye çıksam var ya arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Klanıma girebilirsiniz. Serbest. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.